Merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırım yapmadan kazanç sağlayabileceğiniz bir uygulamadan bahsediyorum. Her seferinde 190 TL çekebiliyorsunuz. Şimdi sistemimizin, uygulamamızın ismi Solar Voltaic. Sizlere vereceğim davet kısmından, davet linkinden hemen üye olup kazanmaya başlayabilirsiniz. Arkadaşlar üye olduktan sonra sizlere uygulamayı indirmeniz için şuraya yönlendirecektir. Buradan download deyip yükleyip tekrar uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi giriş yaptıktan sonra sizlere 600 TL'lik deneme bakiyesi veriyor. Bununla şurada mesela arkadaşlar şuraya basıyorsunuz. En üstteki 600 TL yatırımla 5 günlük 64 TL verecek şekilde satın alıyorsunuz. 5 adet. Bir tane mi alabiliyorduk? Bakayım arkadaşlar. 3 tane satın alabiliyorduk arkadaşlar. Hemen bir tane daha alalım. Tamam, bitti. Şimdi arkadaşlar 3 tane verdikten sonra günlük müydü acaba? Evet, 3 tanesinde her birinden 21 21 21 TL geliyor. Üçünde toplam 20 63 64 TL. Evet, 64.8 TL birikmiş oluyor. Bir de davet ediyorsunuz. Davetlerden de bakın şurada yazıyor arkadaşlar. Takım komisyonu. Takım buradan değil mi? Heh, şurada arkadaşlar. %50, %15. Şimdi arkadaşınız üye olduğunda %15'i mesela 60'ın %15'i kaç TL yapıyor? 9-10 TL yapıyor. Oradan 9-10 TL gelecektir. Yani tahmini 10-15 üyelikte siz çekim yapabileceksiniz 19, yani 190 TL'lik. Dediğim gibi buradan mesela enerjiye tıklıyorsunuz. Her gün burada topla diyor. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki bakiyeniz birikmiş oluyor ve ondan sonra 190 TL'ye ulaştıktan sonra para çek kısmı var burada mesela. 200 yazıyorsunuz, 90 geliyor mesela arkadaşlar. Hemen çek diyorsunuz. Çektikten sonra sizden banka hesabı isteyecektir. Yani IBAN falan isteyecektir. Onu da girdikten sonra çekim yapabiliyorsunuz. Bu arada TLS tünel açık kim niye diye soracak olursanız o da YouTube şeyi var, interneti var. Onu tüm şeylerde kazanabiliyoruz. Onun videosunu da bir sonraki videoda atacağım. Dosyasını da atarım arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.